Evet, merhaba, selamlar. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi önümüzde Galata Kulesi'nin 3 boyutlu puzzle'ı bulunuyor. Bugün bu videoda bunun yapılışını anlatacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ürün ölçüleri 14'e 14 42,5 santim. Kutu içeriğine geçeceğiz ama önce arka tarafını da gösterelim. Arkada görmüş olduğunuz gibi Galata Kulesi hakkında bilgi veriyor. Burada birkaç yapılış hakkında bilgisi var. Burada da diğer ürünler bulunuyor. Şimdi kutu içeriğine geçecek olursak şu kutusunu kenarıya bırakalım. Bununla bir işimiz yok çünkü. Kutu içeriğinden şöyle Galata Kulesi hakkında bilgi veren bir kitapçık ve bu kitapçığın içerisinde de yapılış kılavuzu yer alıyor. Şöyle ürünün kendi markasına ait bir tane yapılış için plastiğimiz bulunuyor. Daha doğrusu karton. Buradaki parçaları birbirinden ayırmak için kullanacağız. Delik açmak için kullanacağız. Ve ürünümüzün kendisi sayfalar halinde kitap şeklinde geliyor. Bu sayfaların içerisinde de ürünün kendisine ulaşıyoruz. Şimdi bu sayfaları açmak için öncelikle poşetini yırtmamız gerekiyor. Böyle kartlar şeklinde geliyor. Direkt zaten burada numaraları vesaire bulunuyor. Şu an en taban olduğu için bir numara burası. Evet, yapımına başlayalım. Kitapçığımızı da açalım ki yanlış bir ilerleme kat etmeyelim. Öncelikle 1 ve 2 numarayı yerinden çıkarmamız gerekiyormuş. 1 numara burası, 2 numara burası. Sırasıyla çıkarmak daha mantıklı. Çünkü daha sonrasında parçaların numaralarını bulmakta zorluk yaşamak istemeyiz.
1 ve 2 numarayı çıkaracağız. Evet, 1 ve 2 numarayı çıkardıktan sonra 2 numaranın üzerinde şöyle delikler var. Bunu bu aparat sayesinde teker teker açacağız görmüş olduğunuz gibi. 2 numaralı ürünümüz taban olduğu için 1 numaralı ürün de böyle birbirinden ayrılan yuvarlak şekil oluşturacak şekilde katlıyoruz. Zaten kendisi kesik halde gönderilmiş. Bunları bu şekilde yuvarlak hale getiriyoruz. Şu şekil bir vaziyet alacak. Ve sonra bunu 2 numaranın üstüne oturtacağız. Evet, birleştirdiğimiz zaman şu şekilde oluşuyor. Şimdi üçüncü parçayı dördüncü parçayla birleştireceğiz. Yani şu işlemi yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz 3 numaralı parçayı buradaki birbirine yakın olan kısma şu şekilde oturtacağız. Bunu bu şekilde oturttuktan sonra 5 ve 4 numaralı parçalarımızı da birbirine yuvarlak, birbirine saracak şekilde ayarlayacağız ki zaten hani bu da görmüş olduğunuz gibi şu şekilde dalgalı dalgalı duruyor. Bunu da birbirine sardıktan sonra tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, birleştirdiğiniz zaman şu şekilde bir silindir oluşacak. Bu silindiri şuradaki kapı denk gelecek şekilde, yani şöyle olacak şekilde birbirine geçireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kulemizin taban kısmını bitirdik denebilir. Şimdi sırada 6. parçayı üst tarafa montalamak var. 6 numaralı parçayı da buraya bu şekilde oturttuktan sonra kulemizin tepesini kapatmış oluyoruz. Şimdi sırada 7 numaralı parçayı takmak olacak. 7 numaralı parçamız da şu görmüş olduğunuz kısım.
7 numaralı parçayı da bu şekilde takmış oluyoruz. Şimdi 8 numaralı parçamız burada bulunuyor. 8 numaralı parçayı yerinden söktüğümüz zaman orta kısmı yerinden çıkacak ve buradaki camların etrafını kaplayacak. Şimdi bunu da ayarlayalım. Evet. 8 numaralı parçayı da yerine oturttuğumuz zaman oluşan görsel bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi sıra 9 numaralı parçada. 9 numaralı parçada 6 numaralı parçaya çok benzeyen diğer üst parça. Buranın üstünü kapatacak olan parça. Şimdi bunu da ayarlayalım. 9 numaralı parçayı da monte ettiğimiz zaman bu şekilde gözüküyor. Şimdi sıra 10 numaralı parçaya geldi ancak 10 numaralı parçadan şöyle bahsedebilirim. Kulenin tepe kısmını oluşturacağımız için 10, 12 ve 11'i aynı anda birleştirmemiz gerekecek. O yüzden parçaları birleştirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kulenin uç kısmını da bu şekilde yerine takmış olduk. Şimdi diğer parçalarını 10, 11 ve 12'yi monte ettik. Şu an 13 ve 14'ü takacağız. Bu görmüş olduğunuz 13 numaralı parça. 13 numaralı parçayı bu şekilde etrafından sararak takacağız. 13 ve 14 numaralı parçayı aynı boşluklara takacağız. 14 numaralı da bu camların çerçevesi oluyor zaten. Yine şu şekilde birleşiyor. Şu şekilde ayarlayalım.
Kule boyutları gerçekten büyük. Yani 47,5 santim uzunluğa sahip. Şu an kadraja bile zar zor sığıyor. Yani şöyle gösterebilirim. Görmüş olduğunuz gibi tam 2 karış 47,5 santim. Daha sonra 15 ve 16 numaralı kısımları kitapçık üzerinde belirtilen 15 ve 16 numaralı kısımları taktıktan sonra kulemiz tamamen bitmiş olacak. Evet, 15 numaralı parçamız restoran kısmının korkulukları. Bunu da tamamen yerine oturttuktan sonra geriye sadece 16 numaralı parçamız kalıyor. 16 numaralı parçamızı da şu şekilde yerine oturtacağız. Ve artık kulemiz tamamen bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Galata Kulesi tamamlandı. Tamamen bitirdik. Ben parça kalitesi olarak, karton kalitesi olarak gerçekten çok beğendim. Özellikle yapıştırmadan kullanabiliyor olmuşumuz. Çok hoş bir detay. Fiyat bakımından da gayet uygun olan bir puzzle olduğundan tamamen fiyat performans ve dekoratif bir ürün olarak değerlendirebilirim. Kalite olarak yine bahsettiğim gibi karton vesaire çok kaliteli. Baskısı da yine gayet güzel. Hani netlik açısından, görünüş açısından şık duran bir ürün. Bu videomuz da bu kadardı. Bunun gibi daha fazla video içerik gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.